Ee, peki dolgu komplikasyonları nelerdir hocam?
Dolgu komplikasyonları e, enjeksiyon esnasında yapılan e, hatalardan kaynaklı olabiliyor. Uygun dolguyu uygun deri tabakasına yerleştirilmediğinde komplikasyon görülebilir, topaklanmalar olabilir. Veya enjeksiyon yapılırken enjeksiyonun damara denk gelmesinden kaynaklı doku kayıpları, e, burun üzerinde, dudakta doku kayıpları veya göz çevresine yapılıyorsa gözdeki damarlara retrograd enjeksiyon aşırı basınçla uygulandıysa çok çok nadirdir ama körlük gibi komplikasyonlar da görülebiliyor.